Önce iki tane tenceremizi ocağa aldık. Aldıktan sonra tekrardan sütümüzü ikisine pay ediyoruz. Sütümüzü pay ettikten sonra azar azar şekerimizi ilave ettik. Şeker isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Şekerimizi ekledikten sonra o yavaş yavaş bir kaynamaya başlıyor. İyice bir kaynamaya başladıktan sonra hemen pudinglerimizi içine ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrardan vanilyamızı ekledik. O iyice bir kaynıyor. Birer tatlı kaşığı kadar tereyağımızı içine ilave ettik. O da güzel bir lezzet ve aroma katacak. Onu da ekledikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde o tereyağla beraber kaynamaya başlıyor. Ayrı bir kabımızın içine nişastamızı hemen suyla beraber açtık. Onu da içine ilave ettik. Koyulaştıktan sonra ikisini kenara doğru aldık. Kabımızın içine hemen önce çilekli pudingimizi boşalttık. Onu boşalttıktan sonra tekrardan bisküvimizi bir paket içine kırdık. Onunla beraber karıştırdık. Kek kalıbımızın altına hemen isterse poşet veya da streçimizi sarıyoruz. Biraz Hindistan cevizimizi üzerine ekledik. Ekledikten sonra tekrar hemen çilekli olanı altına güzelce bir şekilde bir döktük. Onu serdikten sonra tekrardan diğer e, pudingimizi kabımıza boşalttık. Bisküvimizi içine ilave ettik. Tekrardan arasına ceviz, ondan sonra mandalina ve Hindistan cevizi ortasını süsledim. Ondan sonra tekrardan fıstıklı olan pudingimizi üzerine döktük. Üzerine döktükten sonra tekrardan kapatıyoruz. Ondan sonra normal ortamda yarım saat biraz bir dinlensin, biraz bir soğusun. Ondan sonra dolaba gönderip üç dört saat bir dolapta da bir dinlensin. İyice bir dinlendikten sonra istediğiniz şekilde kesip sunumunuzu yapabilirsiniz. Ama iyice bir soğuyacak ki ondan sonra kesimi daha rahat ve daha basit olsun. Onun için de iyice bir dinlendikten sonra da istediğimiz şekillerde, ölçülerde kesip sunumumuzu yapabiliriz. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.